Çocukluğu aklına geldi. Hoca bir akşamüstü eve dönerken çocuklar keser önünü. Birlikte oynamaya başlarlar. Derken bir çocuk kavuğunu kapar hocanın. Almak istedikçe hoca elden ele geçer kavuk. Çocuklarla başa çıkamayacağını anlayan hoca kavuksuz gider evine. Onu başı açık gören karısı şaşırır. "Efendi, kavuğun nerede?" Sokağa doğru bir bakış atan hoca, "Çocukluğu aklına geldi benim kavuğun," der. "Bıraktım, sokakta çocuklarla oynuyor." Kurt ve kuzu. Kurdun biri bir ırmağın kenarından su içerken az aşağıda sürüden ayrılmış bir kuzuyu fark eder. Ona saldırmayı kafasına koyar ve sataşmak için bir mazeret bulmaya çalışır. "Alçak, içtiğim suyu bulandırmaya nasıl cesaret edebiliyorsun?" diye bağırarak kuzuya doğru koşar. "Bağışlayın beni," diye yanıtlar kuzu uysalca. "Su benden size doğru değil, sizden bana doğru aktığına göre nasıl bulandırabilirim ki?" "Pekala," der sertçe kurt. "Fakat bir yıl önce neden arkamdan bana küfürler ettiniz?" "Bir yıl önce ben doğmamıştım ki bayım," diye yanıtlar kuzu. "Öyle mi? Olsun. Sen olmasan bile annendi. Boşuna kendini yorma. Seni yemeyi bir kere kafaya koydum." Bu sözlerden sonra kurt zavallı kuzunun üzerine atılır ve onu parçalayarak yemeye başlar. Dalgacı çocuğu susturma formülü. Kimimiz kepçe kulaklı, kimimiz çilli suratlı, kimimiz kekeler sözcükleri, kimimiz takmış gözlükleri. Ne derlerse desinler, susar dalgacı çocuklar, seviyorsak kendimizi.
Merhaba, bugün size küçük bir yel değirmeni yapmayı göstereceğim. İhtiyacımız olan şeyler: bir adet kağıt, kağıdımızı kesmek için makas, çizmek için cetvel, kalem, bir parça ipe ihtiyacımız var. Şimdi isterseniz yel değirmenimizi yapmaya başlayalım. Kağıdımızın kısa kenarının uzunluğunda 3 tane şerit çıkarmak istiyorum. Şeritlerimin ikişer santimetre genişliğinde olmasını istiyorum. 6 santimetreyi ayarladım. 0, 2 ve 4'e ayarladım. Diğer ucu da 6'da. Böylece bakın 3 tane şeridim olacak. Aynı şeyi buraya da yapıyorum. 6. santimetreyi ucuna dayıyorum. 0, 2, 4 ve 6. Burada da yine 3 tane dilimim olmuş oldu. Dilimlerimi çiziyorum. Şimdi dilimlerimi kesmek istiyorum. 3 tane ince şeridim oldu. Bu şeritleri illaki cetvelle ölçüp kesmek zorunda değilsiniz. Göz kararı da bu şekilde 3 tane şerit çıkarabilirsiniz. Şeritlerimi ikiye katlıyorum. Evet, şeritlerimizi ikiye katladık. Şimdi bunu 3 uçlu bir yıldız haline getireceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Şeridimin bir ucu iki parçalı, bir ucu bütün. Kağıtlarımı birleştirirken bunlara dikkat etmem gerekiyor.
Birinci kağıdı aldım elime. Açık uç karşımda. İkinci kağıdı elime aldım. Bunun da yine açık ucu karşımda. Şu şekilde ikinci, birinciyi saracak şekilde yerleştiriyorum. Bakın yine göstereyim. Burası açık uç. Burası açık uç. Üçüncü kağıdımı alıyorum. Yine açık uçları şunu üstünden ve altından geçip kaplayacak şekilde girdiriyorum. Şu ucu elimle birleştiriyorum. Şuradan içeriye sokuyorum. Çekiştiriyorum. Bakın. Açık olan uç, açık olan uç, açık olan uç. Artık bundan sonra açık olan ortadan tutarak açık olan uçlarımı dışarıya doğru çekiyorum. Yel değirmenimiz yaklaşık olarak hazır. Bir parça ip alıyorum. İpimin ucuna birkaç kere düğüm atıp düğümümün kaba olmasını sağlıyorum. Sonra ipimin diğer ucundan tutuyorum. Bu çukur olan kısımdan, delikten girdiriyorum. Diğer taraftan tutup çekiyorum. Evet, düğümlü olan taraf bakın burada. Şimdi artık bu ortayı iyice sıkıştırabilirim.
İyice sıkışana kadar tekrar tekrar çeviriyorum. Ve yel değirmenim hazır. Yel değirmeninizi bunun gibi bir kalemin ucuna veya bir tahta parçasının ucuna bağlayıp balkonunuzda bir saksının toprağına saplayabilirsiniz. Böylece rüzgar geldiğinde yel değirmeniniz dönecektir. Hadi balkona çıkıp bir deneyelim. Merhabalar. Bugün sizlerle su üzerinde yüzen biberler isimli bir deney yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler: su dolu bir kaseye ihtiyacımız var. Karabibere ihtiyacımız var. Bir parça sıvı deterjana ihtiyacımız var. Şimdi deneyin yapımına geçelim. Karabiberimizi kasemizdeki suyun üzerine yayıyoruz. Kabımızın her tarafını şöyle kaplasın biberlerimiz. Şimdi parmağıma bir parça deterjan değiriyorum ve parmağımın ucunu suyun yüzeyine dokunduruyorum. Gördük mü? Parmağım dokunduğu anda karabiberler parmağımın olduğu yerden kaçıştılar. Tekrar deneyeyim. Evet arkadaşlar, ne oldu? Parmağımı suyun üzerine dokundurduğumda karabiberler parmağımdan kaçıştılar. Çünkü parmağımın ucundaki sabun veya deterjan parçası suyun üzerinde bir tabaka oluşturdu ve karabiberleri ittirdi. Başka bir deneyde görüşmek üzere.